Photospace'te yeşil renkli şablonu siyah beyaza döndürme. Siyah beyaz. Siyah beyaza döndürdük ve biraz daha siyahı canlandırmamız lazım. Onu da yine buradaki seçeneklerden kontrast geliştirme. Yüksek yaptığımız zaman siyah daha canlı hale geliyor ve transfers baskısında daha kaliteli baskı alırsınız. Şimdi dosyayı aynı yere kaydediyoruz. Şimdi aradaki farkı görürsünüz. Siyah beyaza dönmüş hali, eski hali.